Evet arkadaşlar, permütasyon soru çözümüyle tekrar karşınızdayım. Sorularını da çözeceğiz. Özelliklerini de zaten vermiştik başka videoda. Böylece bu konuda hallolmuş olacak. Kolay bir konu. Şimdi permütasyon n artı 1'in üçlüsü 5 tane permütasyon n'in ikilisiymiş. Şimdi yapıyorum, iyi izleyin. N artı 1'den kaç geri geleceğim arkadaşlar? 3 geri geleceğim. N artı 1 bir azalt n bir azalt n eksi 1. Say 3 tane mi? 1, 2, 3. Evet, eşittir 5 çarpı n'den 2 geri gel. N bir azalt n eksi 1. Şimdi aynı olanları şutla gitsin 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 gitsin. Buradan n artı 1 neye eşit oldu? 5. N de karşıya at. Ne oldu n'imiz? 4 arkadaşlar. Bize 4 faktöriyeli soruyor. O da neydi? 24. Bu kadar basit. N artı 1 üçlü permütasyon nedir? N'den geri 3 geliyoruz. N'in ikili permütasyon nedir? N'den geri 2 geliyoruz. Çarpıyoruz. Aynı olanları şut diyoruz. Geçiyor gidiyor. Anne baba ve 5 çocuktan oluşan bir aile yatay bir sıra boyunca anne baba bir arada ve çocuklar da bir arada. Bakın. Anne ve baba, bunları bantlayalım. Bantladım. Bantla. George 1, George 2, George 3, George 4, George 5. Bunları da bantla. Bantla. Bunlar yapışık, bunlar yapışık. O zaman burada bir eleman, burada da bir eleman, iki eleman. İki elemanı iki faktöriyel farklı şekilde mi sıralarım? Evet. Sen şimdi bunları bantladın. Ama bunlar kendi içinde döner arkadaşlar. Bunlar kendi içinde iki kişi iki faktöriyel farklı şekilde sıralanır. 5 tane çocuk rahat durmaz. Kendi aralarında dönmeye başlarlar, sıralanmaya başlarlar. 5 tane çocuk kendi arasında kaç faktöriyel? 5 faktöriyel farklı şekilde sıralanır. O yüzden bu şekilde yapıyoruz çözümleri. Birbirinden ayrılmasın, yapışık kalsın dediğinizde o elemanları birbirine bantlıyorsunuz ve onları tek bir eleman gibi kabul ediyorsunuz. Önce tek bir eleman gibi kabul ettim. 1, 1 de bu 2 kişi var. 2 kişiyi 2 faktöriyel farklı şekilde sıraladım mı? Evet, işimiz bitmedi. Onları kendi içinde döndürüyorsunuz arkadaşlar. Kendi içinde sıralıyorsunuz. 2 kişiyi kendi arasında 2 faktöriyel, 5 çocuğu kendi arasında 5 faktöriyel farklı şekilde sıralıyorsunuz. 2 faktöriyel 2, 2 faktöriyel 2, 5 faktöriyel 120, 4 kere 120 480 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Üçüncü soru. Hilal ile İrem'in de aralarında bulunduğu 9 kişi, İrem ve Hilal daima bir arada olmamak. Bakın iyi bakın, olmamak koşuluyla kaç farklı şekilde sıralanır? Normalde tüm durumları yazıyorum. Tüm durumlar 9 kişiden 9 faktöriyel değil mi? Evet. Şimdi Hilal ve İrem'i bantlayalım. Bantla bunları. Bantla. Dışarıda kaç kişi kaldı? 7 kişi de dışarıda mı var? O halde Bunu bir kişi kabul et. Bir kişi, 7 kişi de bu 8 kişi. 8 kişiyi nasıl sıralarsınız arkadaşlar? 8 faktöriyel. Yalnız Hilal ile İrem rahat durmaz. Kendi arasında yer değiştirir. Zaten yaramaz çocuk bunlar. Yaramaz demeyelim de hiperaktif çocuk bunlar. Hiperaktifler kendi arasında dönerler. 2 faktöriyel arkadaşlar. Şimdi bu durum Hilal ile İrem'in bir arada olma durumu. Bir arada olma durumu. Tüm durumdan bir arada olma durumunu çıkarsanız bir arada olmama durumunu bulursunuz. O zaman 9 faktöriyelden çıkarıyorum 8 faktöriyel çarpı 2. 2 faktöriyel 2 biliyorsunuz. 9 faktöriyelde şöyle yazalım. 9 çarpı 8 faktöriyel eksi 2 çarpı 8 faktöriyel. 9 tane 2 faktöriyelden 2 tane 2 faktöriyel gitti. 7 tane 8 faktöriyel olarak cevap karşımıza çıkar. O halde bir arada olmama durumlarını nasıl buluyormuşuz? Tüm durumlardan bir arada olma durumlarını çıkarıyoruz arkadaşlar. 3 kız ve 5 erkek var. Yuvarlak bir masaya oturacaklar. Kızlar daima bir arada olmak koşuluyla diyor. Şimdi 3 kız, kız 1, kız 2, kız 3. Bunları bantladım. Bantla. O zaman bunlar bir kişi mi? Evet. 5 tane de erkek var. Toplam 5, 1 daha 6 kişi var. 6 kişiyi yuvarlak masaya nasıl oturtursunuz? 6 eksi 1 faktöriyel değil mi? Evet. Şimdi bunlar böyle oturdu. Kızlar da bantlı zaten yapışık. Ayrılamıyorlar. Ayrılamıyorlar ama kendi aralarında tekrar dizilmeye devam ediyorlar. 3 kişi kendi arasında 3 faktöriyel sıralanacağı için cevabımız 3 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel. Yani 6 çarpı 120'den 720 olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. 5. sorumuz. Sayısının rakamlarını kullanarak 9 basamaklı kaç farklı sayı yazılır diyor. Şimdi bakın burada 9 faktöriyeli ben yapıştırdım. Şimdi bazı elemanlar birbirinin tıpatıp aynı. Örneğin 3'ler. 3'ten kaç tane var? 3 tane. O halde bölü 3 faktöriyel dedik. 1'ler 2 tane çarpı 2 faktöriyel dedik. 2'ler 4 tane çarpı 4 faktöriyel dedik. Tekrarlı permütasyon olduğu için bazı durumlar aynı sayılacağı için onları tekrarlı permütasyonla çıkarıyoruz arkadaşlar. O zaman şöyle oldu. 9, 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel 2, 4 faktöriyel 4 faktöriyel. Şunlar birbirini gıdıklar. 6 da şunu gıdıklar. 8 de şunu gıdıklar. O zaman ne oldu? 9 çarpı 4 çarpı 7 çarpı 5. Hemen şu ikisini çarpayım 20. 7 kere 9 da 63. 63 ile 20'yi çarpalım. 0 sonda 2 tane 63, 126, 1260 olarak cevap karşımıza gelecektir arkadaşlar.
Başka bir soru, tekrarlı permütasyon. Rakamlarını kullanarak 8 basamak diyor. 8 faktöriyeli başa aldık. Şimdi bodoslama gidiyorum ben. 3 tane 4 var, 3 faktöriyel. 3 tane 3 0 var, 3 faktöriyel. 2 tane 5 var, 2 faktöriyel. Şimdi bunu buluyorum. Diyorum ki 8, 7, 6, 5, 4, 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel dursun. 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel 2. Şunlar gitti. 6'lar gitti. Şunu 2'ye böldüm 2. 2 kere 5. O zaman şöyle oldu. 8, 7, 5 ve 2. Şu ikisi 10 geldi. Şu ikisi 56 geldi. Cevap 560 diyeceğiz ama bitmedi. Niye? Şimdi siz sayı yazıyorsunuz. Şimdi bu sayıda bazı sayılar ne oldu? Başa geldi. Örneğin sıfırlar başa geldi arkadaşlar. Sıfırların başa gelme durumuyla ilgili yazılan sayılar nedir? Yanlıştır. Çünkü sıfır başa geldiğinde 8 basamak sayı yazmış olmazsınız. Peki kaç tane sıfır var bizde? 3 tane. O zaman toplam kaç sayı var? 8 sayı var. Toplam 8 sayı. Bakın toplam 8 sayı. Bunların 3 tanesi 0. O halde 3 bölü 8'i bunların bozuk sayı. Bozuk sayı. Niye? Bunlar 8 sayının 3 tane 0 olduğu için 3 bölü 8'i bozuk. O halde 5 bölü 8'i sağlam. Bu da tüm durum olduğuna göre, bunun içinde bozuklar olduğuna göre demek ki biz 560'ı 5 bölü 8 sağlamlarla sağlam durum sayısıyla çarpacağız. Oranıyla çarpacağız daha doğrusu. Şunu 8'e bölünce 70, 5 kere 70 350. 350 tane durum sağlam. O zaman 560'tan 360'ı 350'yi çıkarın. 210 durumumuz yanlışmış arkadaşlar. Onlar sıfırla başlatılmış. Demek ki o kadar durum yanlış yapılmış. Bakalım 3 kere 8, 3 kere 20. Evet, 210 tane durum yanlış yapılmış arkadaşlar. Başka soru, tekrarlı permütasyon sorusu. Şimdi önce şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Normal şartlarda 8 yoldan 8 faktöriyel farklı şekilde gittik. Yatayda 4 tane yol olduğu için onu tekrarlı permütasyon gibi kabul edip 4 faktöriyel çarpı diyeceğiz. Düşeyde 4 yol olduğu için çarpı 4 faktöriyel diyeceğiz. Bunu da şu şekilde 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 4, 3, 2, 1. Şunlar yallah. 4 kere 2 8 yallah. 3'e böldüm. 2, 2 kere 5 10, 7 kere 10 70 yol varmış. Şimdi size başka bir yol göstereceğim. Bu şekilde tekrarlı permütasyonu çözebiliriz. Önce herhangi bir güzergah belirleyin, en dıştan uğraşmayın. Kaç tane yol var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 faktöriyel bölü deyin. Yataydaki bakın burada tesadüfen 4'e 4 çıkmış ama 5'e 3 başka bir şey de çıkabilirdi. Yataydakilerin sayısını faktöriyelle, düşeydeki sayılarını faktöriyelle onları onlara böl arkadaşlar. Bir başka yolumuz buradan buraya bir yol, buradan buraya bir yol, bir yol, bir yol. Şurada 1, 1, 1, 1 yaz. Evet.
Dörtgenin iki köşesini topla, üçüncü kenara yaz. 1 1 daha 2. 2 1 daha 3. 3 1 daha 4. 4 1 daha 5. 2 1 daha 3. 3 3 daha 6. 6 4 daha 10. 5 10 daha 15. 3 1 daha 4. 4 6 daha 10. 10 10 20. 20 15 daha 35. 5 15 35 35 35 daha 70. Gördüğünüz gibi bu şekilde de 70 farklı yol olduğu çıkıyor arkadaşlar. Şimdi yine kendimize bir jest yaptık. Dedik ki şekilde kaç farklı uğraş var. Şimdi şuraya başladım. Şuraya başlangıcım burası arkadaşlar. Şuraya 1 yazdım, 1 yazdım, 1 yazdım, 1 yazdım. Aşağıya da 1, 1, 1, 1'leri koydum. 1, 1 daha 2, 1, 2 daha 3, 3, 1 daha 4, 1, 2 daha 3, 3, 3 daha 6, 3, 1 daha 4. En son şu çizgi üzerinde kalan 1 artı 4 artı 6 artı 4 artı 1. Bu da binom arkadaşlar. Binomla 6, 10, 14, 15, 10, 16 tane farklı uğraş yazılıyormuş. Öbür türlü şöyle bulmaz lazım. Uğraş 1, uğraş 2, ondan sonra uğraş 3, uğraş 4. Böyle böyle saymamız lazım. Sayacağımıza bu şekilde üst sınıra 1, üstteki köşeleri 1, alttaki köşeleri 1, iki köşeyi topla üçüncü köşeye yaz şeklinde şuraya kadar ulaşıyoruz. Bu çizgi üzerindeki sayıları toplayınca kaç tane uğraş yazdığını buluyoruz. Aslında bu daha yapalım şöyle. Yani bakın şu şekilde uğraş, şu şeyle biten bir tane uğraş varmış. Bu şeyle biten 4 uğraş varmış. Bu şeyle biten 6 uğraş varmış. Bu şeyle biten 4 uğraş varmış. Bu şeyle biten 1 uğraş varmış. İşte o uğraşların toplamı da 16 yapıyormuş. Şimdi 4 farklı matematik, yani mat 1, mat 2, mat 3, mat 4. Kimya kim 1, kim 2, kim 3, kim 4, kim 5. Bunlar bir arada olacağı için bunları bantladık arkadaşlar. Bantla. Bantla. O zaman bir kitap bu, bir kitap bu, toplam 2 kitap. 2 kitap 2 faktöriyel mi sıralanır? Evet. Bir de bunlar kendi arasında döner arkadaşlar. 4 matematik kitabı 4 faktöriyel, 5 kimya kitabı 5 faktöriyel farklı şekilde sıralandı. O zaman cevabımız çok büyük olacağı için bu şekilde bırakıyoruz. Böylece matematik kitapları bir arada, kimya kitapları bir arada olacak şekilde rafa dizme meydana getiriyoruz. Şimdi geldik başka bir tekrarlı permütasyon sorusu. Kelebek kelimesinin harfleriyle yazılan 7 harfli anlamlı veya anlamsız kelimenin kaç tanesi K harfiyle başlar? O zaman bir K başa bir K sona koyduk. Bunları ayırdık. Bunları işleme katmıyorum arkadaşlar. O zaman K'ları at.
LB çıktı. LB'de kaç harf var? 5 harf. 5 faktöriyel bölü. LB'deki aynı harf sayısı 3 tane E var. 3 faktöriyel. Başka bakın L, B. Başka yok değil mi? 3 tane E var. Başka da yok. O zaman 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Yani 120 bölü 6'dan cevap ne yapacak? 20 olarak karşımıza gelecek. Evet arkadaşlar, umarım anlamışsınızdır. Faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.